Ee, sana ne olmuştu? İlk önce oradan başlayalım istersen.
Hocam iki bin dokuz yılında <clears throat> bir kaza geçirmiştim. Sonrasında e, tır şoförüyüm, kamyon şoförüyüm.
Ne iş yapıyorsun sen? Tır, tır şoförü. Hı.
Sıkışma sonucunda ayağımda <clears throat> tendonlar falan koptu, ayak kesilecekti. İşte tedavi süreci derken en son e, yapılacak işlemler bitti dediler. Araştırma üzerine sizi buldum.
Ayağın ne pozisyonda o zaman?
Ayağım sürekli enfeksiyon üretiyor.
Ve aşağıya doğru büküktü.
Aşağıya doğru, yani doksan derece düz olmuyordu. Yürürken
Pardon. Alo. altı yüz. altı yüz.
yürürken hep parmak uçlarında yürüyordum. Ee, sizin tabirinizle oraklama şeklinde atıyordum adımları.
Evet.
Sonra sizi buldum araştırmalar sonucunda.
Evet. Gel, aslında çok ileri bir derecede hiç oynamıyordu bacağın, değil mi?
Geldim burada.
Hiç ayağın aşağıda böyle fikse halde donmuş vaziyetteydi.
Evet. Donmuş vaziyetteydi.
Onu düzeltmek de aslında bayağı zordu aslına bakarsan. Yani bir yolla hani senin ayağın yürümesi de çok kötüydü.
Hocam e,
Yaralar vardı ayağında.
yani evet hocam, e, işte sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Peki sana nasıl bir ameliyat yapıldı biliyor musun? Tendon transferi,
Bu tendon transferi yukarıdan e, deri, deri defekti alındı.
cilt nakli.
Aşağıya denk geldi.
Aslında tek aşamada yaptık bunu. Ayak bileği böyle çok şekil bozukluğu olan hastalarda yeni bir teknik aslında bu. Kimse yapmıyor.
<laughs> Sağ olun hocam.
Tek tek aşamada bitirmek amacıyla e, çok e, şey diğer tekniklere göre daha az zaman harcanabiliyor ama diğer tekniklerde yapılabilir. Birazcık daha uzun zamanda sürüyor sadece. Bu teknikte biraz a- a- iç taraftaki cilt defektini aslında kapatmak için bacaktan deri nakli yapılıyor. Öyle diyelim. Sana da öyle bir şey yapıldı. Senin yukarıda deri nakli yapılan yerde herhangi bir şey kalmadı herhalde.
Yok, hafif sadece alnında küçük bir iz var sadece.
Ee, küçük bir küçük bir iz var. Peki kaç hafta alçıda kaldın?
Ee, alçıda yaklaşık hafta olarak bilmiyorum da yani bir, bir, bir buçuk iki ay civarı kaldı. Kontrollere sürekli geldim.
Evet.
E, şehir dışında olduğum için.
Şu an kaç sene sonra buradasın? Bayağı oldu galiba, değil mi?
E, iki yıl oldu galiba hocam.
iki bin yirmi birde olmuşsun.
İki yılı geçti hatta.
Geçmiş hatta üç sene. Şu anda nasıl gidiyor hayat?
Hayat e, çok iyi.
Eskisine döndün mü, işlerini yapabiliyor musun?
Çok iyi, çok iyiyim. Yapıyorum, işlerimde sıkıntı yok. E, millet yani insanlar böyle tanıyanlarda sıkıntı yok. Tanıyan, tanımayanlar hani böyle bir abes abes bakıyordu.
İyiyim şükür.
İşine gücüne geri döndün mü?
Aynen işimde gücümdeyim.
Ehliyetini geri alabildin mi?
Ehliyetimi de geri aldım çok şükür.
Ehliyet e, almak zorluktu senin için galiba.
Zordu, rapor istiyorlardı. Ben de gittim, dedim ki hani ben bu tedavimi yaptırdım. Yani ayağım düzeldi, sen siz dedim nasıl bir şey dedim bu dedim yaptı olmuş dedim ayağım yani. Baktılar, incelediler. Dediler ki tamam, senin ehliyetinde sıkıntı yok. Ehliyetimi geri verdiler.
Bir, bir yürüyebilir misin?
Tabii hocam, tabii.
Vallahi hiç belli bile değil yani hakikaten.
Yani çok e, daha öncesinden geçmişimi bilenler belli belirsiz aksadığımı söylüyor.
Süper oldu. Evet ama yani şu an belirli değil.
Şu an yani hiç tanımayan bir insan fazla şey yapmıyor.
Otur istersen. Otur istersen yine. Ya geçmiş olsun yani hiç e, şey yok ya, ben de çok memnunum sonuçtan inşallah.
Sağ olun hocam. Yani ben e, kendim bu şeyi aldım, verimi aldım sayenizde, yani rahatladım. <clears throat> Sürekli böyle herhangi bir işin çıkmazında olan insanlara sizi öneriyorum diyorum. Böyle böyle gerekirse diyorum çevremdeki insanlara. Ben gideyim diyorum hocamın yanına, beraber gidelim diyorum.
Sağ olun. Her zaman beklerim başım üzerine ne zaman isterseniz.
Allah razı olsun hocam.
Geçmişler olsun.
Sağ olun hocam.
Kendinize iyi bakın. Geçmiş sağ olun.
Sağ olun hocam.